Peki yine bir video sorumuz var. Görelim.
Evet efendim.
Hocam selamun aleyküm. Bir kişi iki hafta ard arda cuma günü cuma namazına gitmezse Cenab-ı Hak o kişinin kalbini mühürler mi? Böyle bir söz duymuştum hocam.
Evet, üst üste cuma namazına gidilmezse iki hafta, üç hafta o insanın kalbi mühürlenir mi?
Duyduğu şey doğrudur kardeşimizin.
İ- iki hafta demiş gerçi ama izleyicimiz.
Allah e, efendim önemsemediği için üç cumayı terk eden kimsenin kalbini mühürler. Önemsemediği için. Bazen önemsemediğinden değil de zarureten gidemiyor.
Evet.
E, görevi var, ondan dolayı gidemiyor. Ama bu önemsemiyor. O yüzden üç cumaya gitmeyen kişinin kalbi mühürlenir. Bir hadis-i şerifte şöyle, bir kısım kimseler ya cuma namazını terk etmekten vazgeçerler ya da Allah onların kalplerini mühürler ve artık onlar gafillerden olurlar.
Allah korusun. Allah korusun. Allah korusun.
Güneşin doğduğu en hayırlı gün cuma günüdür. Hazreti Adem o gün yaratıldı, o gün cennete girdi, o gün cennetten çıktı. Kıyamet de cuma günü kopacaktır. Yani cuma gününün böyle önemi, özelliği vardır.
Evet. Ee, Instagram'dan bir izleyicimizin biraz oradan gelen mesajlara bakalım. Zahide Hanım diyor ki Muhsin Bey, aşureye et koyanlar var. Ben yıllar önce aşureden zehirlendim. Benimle beraber kardeşim de aşure yemiştik. Arkadaşımızın evinde. Üstünden yıllar geçti, ben hala aşure yiyemem başkasının elinden. Biraz evvel sizi yazan, konuşan izleyicinin dediği doğru diyor.
Evet.
Yani ben de başkasından bir şey yiyemiyorum diyor. Haklı yani diyor. Kendi yaptığım aşureyi yiyebiliyorum. Komşumdan aldığım aşure bile yiyemiyorum diyor. Hani biraz evvel demişti ya hocam izleyicimiz.
Ama tabii sevgili Peygamberimiz tehadev tehabbu, hediyeleşin, sevişirsiniz. Ebu Zer, çorbayı pişirirken suyunu fazla koy, komşuna da bir kase ondan tattır. Yani Allah'ın Resulü böyle buyurmuş. Demek hediyeleşmek, birbirimize böyle ikramlarda bulunmak İslam edebidir, İslam ahlakıdır.
Evet. Peki Instagram'dan gelen sorular, onlara biraz bakalım. Büşra Hanım diyor ki benim e, sorum akika kurbanı ile ilgili. Ben kendi akikamı bir derneğe Afrika'da kesilsin diye vermiştim ama adak kurbanı diye kesilmiş. Akika kurbanı adak kurbanı diye kesilmiş. Kesilirken anne baba ismi söylenmemiş haliyle yeniden kesmem gerekir mi?
Hayır, Rabbim kabul etsin, kendinin niyeti geçerlidir.
Ee, ana baba adının da söylenmesine gerek yoktur. Müsterih olsun. Rabbim kabul buyursun.
Amin. Dilek Hanım diyor ki Muhsin Bey hocamıza sorar mısınız? Biz evde karı koca iki kişiyiz. Evde eşimle ikimiz cemaatle namaz kılabilir miyiz? Kılabilirsek şayet ben müezzinlik yapabilir miyim? Hanımefendi müezzinlik yapabilir mi? Bir de eşimle namaz kılarken bizim saf düzenimiz nasıl olmalı?
Evde elbette cemaatle namaz kılmak, tek başımıza kılmaktan yirmi yedi derece daha faziletlidir. Öyleyse imkan nispetinde şayet camiye gidemiyorsak evde kılacağımız zaman e, cemaat sevabını kaçırmamalıyız. E, nasıl olacak peki? E, beyefendi önde, hanımefendi de biraz onun gerisinde. Yani e, top, e, yani
Ne kadar gerisinde olacak hocam? Bir adım mı mesela? Bir adım mı?
illa efendim yani topukları, hanımefendinin topukları beyefendinin topuklarından geride olacak.
Ha, çok da geride olmayacak yani, evet.
E, evet, doğru.
Çok az, çok az bir farkla.
Öyle efendim.
Evet.
Ee,
Saf düzeni o şekilde.
öyle olacak. Eğer çocuklar varsa, diyelim erkek çocuklar e, babalarının arkasında, hanımefendi onların arkasında yer alacaktır.
Hmm. Çocuklar varsa önce be imam beyefendi, sonra çocuklar, hanımefendi arkada, çocuklar ortada olacaklar.
Çocuklar varsa önce imam, sonra çocuklar, sonra hanımefendi en arkada olacak. Evet.
Hanımefendi biraz daha geride olacak.
Doğru.
Müezzinlik yapabilir miyim diye sormuş.
Müezzinlik e,
Hanımefendi müezzinlik mesela kâmet getirebilir mi?
hayır getiremez.
Getiremez.
Onu ya çocuklar yetişmişse çocuklar yapacak, erkek çocuk varsa onlar, yoksa e, beyefendi yapacaktır.
Beyefendi. İmamlık, hocalık yapan, o anda cemaate namaz kıldıran kişi yapacak. O yapacak.
Yapacaktır, evet efendim.
Evet.
Ama ondan sonra tesbihatı zaten herkesin ayrı ayrı yapması. Mesela otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber, yüzüncüde de La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mulku ve lehül hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir denilmesi, Ayetel Kürsi okunması, onu herkes zaten okuyacak. İmam olan bey de okuyacak, cemaat olan hanımefendi de e, okuyacak.
Evet.
Evet efendim.
Ee, şimdi gösteremiyoruz ama inşallah hocam Eylül'de yeni yayın döneminde e, uygulamalı olarak bunları gösterelim. İyi olur, faydalı olur. İnsanlar e, daha iyi, daha güzel öğreniyorlar göstererek.
Biz bilindiğini zannediyoruz.
Evet.
Bilinmiyor. Evde, evde e, hanımefendi, beyefendi olduğu halde herkes ayrı ayrı namaz kılıyor.
Teşekkürler.
Ya niye yirmi yedi derece fark, az fark mı ya? Onu onu nasıl kaybederiz?
Sevabı.
O sevabı nasıl kaybederiz biz yani?
Evet.
Ve bir de böyle yapsınlar, bak nasıl yani kendileri de işin farkına varacaklar. Haz, huzur, feyiz çok değişik olacaktır.
Elbette cemaatle.
Kendi başına kıldığı namazla cemaatle kılınan namazdaki haz ve huzur, feyiz, bereket çok daha değişik olacaktır.
Peki. Bir soru daha aktaralım. Sonra devam edelim. Gülben Hanım diyor ki Instagram'dan, ben iki gün önce yolda yürürken altın bir çocuk küpesi buldum. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Hocam size sormak istedim. Ben bu altın küpeyi ne yapayım? Çocuk altın küpesi.
Efendim bunu e, duyurması lazım, ilan etmesi lazım. İlan etti, bir sürede geçti, hiç gelen giden olmadı. E, bu sefer bir fakire verir onu.
İlan etti, sahibini aradı, yetkililere teslim etti diyelim.
Hı.
Bulamadı, kimseyi bulamadı.
Bulamaz. Evet.
O zaman ne yapacak? O sahibi adına ihtiyaç sahiplerine mi verecek?
Öyle olacak.
Kendisi kullanamaz.
Öyle olacak. Ama aylar sonra da sahibi çıka geldik. Bu sefer de tazmin edecek yani.
Hayra verdi ama hocam. Elinden çıktı.
Öyle ama verecek işte.
Ha, eyvah. O sorumluluğu var yani.
Öyle. Tabii ya.
Onun sahibine verecek. Kendisi kullanabilir mi ihtiyaç sahibi ise?
Evet, kendi de kullanabilir.
İhtiyaç sahibi ise.
Doğru.
Peki. Devam edelim. Biraz sonra tekrar Instagram'dan gelen sorulara bakarız sevgili izleyenler. Ee, izleyicimiz hayırlı cumalar, Yozgat'tan kucak dolusu selamlar demiş Garip Ozan. Yozgat'a selam edelim. Hayırlı cumalar. Aydın Sultanhisar'dan selam ederiz diyor izleyicimiz. Aydın'a selamlar, hayırlı cumalar. İstanbul Silivri'den izliyoruz. Cumanız mübarek olsun diyor izleyicimiz. Ee, Aşure ayımız mübarek olsun. Akseki'den Hacer Hanım yazmışlar. Karaman'dan bizi izliyorlar. Karaman'a el sallar mısınız? Elbette Karaman. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Aşure gününüz, Muharrem ayınız mübarek olsun diyelim. İkinci şifre az sonra. Öncesinde bir video sorumuz daha var.
Değerli hocam, selam aleyküm.
Aleykümselam.
Hocam benim e, sorum şöyle. Ben e, çobanım. Sürekli taşların üstünde ancak namazımı kılıyorum. Bu şekil namaz kıldığım için namazım kabul olur mu?
Rabbim kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Ne güzel.
Allah kabul etsin.
Yeter ki temiz olsun. E, taşların üzerinde namaz kılıyor. Gayet güzel.
Çobanlık yapıyorum diyor.
Temizliğinde de şüphe yok. Ya evet efendim.
Ne güzel hocam. Çobanlık yapıyorum.
Pe- Peygamberimiz de her bütün peygamberler çobanlık yaptı, ben de yaptım diyor Efendimiz ya.
Taşların üzerinde namazımı kılıyorum. Bütün peygamberler çobanlık yaptı.
Yaptı, ben de yaptım diyor.
Ben de yaptım. Bir peygamber mesleği yani.
Ya hayvan Hayvan yönetiminden insan yönetimine geçiriyor Rabbimiz yani demek.
Çobanlık. Evet.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.